Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir üretim videosu devam ediyorum. Yani şimdi üretim yapacaktım. Yine her zamanki gibi sahne sahne videoyu çekmek istedim. Ne yaptım? Akvaryumumu bu kaplar 20 x 20 x 28 litre alan kaplar. Bunda beta da beslenir. Ayrıca da ben üretim akvaryumları olarak da kullanıyorum. Suyunu yarıdan biraz daha fazla doldurdum. Isıtıcım 25 wattlık bir ısıtıcı. O yüzden derecesini biraz daha 24.5'a falan ayarladım. Çünkü hacim az olduğu için, su hacmi az olduğu için ısıtıcı da birden ısıtacağı için suyu çok daha fazla ısıtabilir. Şimdi ben bunun yarına kadar ayarlamasını yapacağım. Isıyı 27'ye, 27.5'a sabitledikten sonra çiftleştireceğim balıkları buraya koyacağım. Isıtıcı kullanmanın amacı şu: ısıtıcısız üretim olduğu zaman yavrular bu velvet dediğimiz hastalığa balığı yavruların üstünde böyle toz benzerimsi şeyler çıkıyor. O hastalığa çok hızlı şekilde yavrular soğuk suda yakalanıyorlar. Ya soğuk suda çok sık görülen bir rahatsızlık. Yavrular da çok çabuk hastalanıyorlar. O hastalığa kapılıyorlar. Isıtıcı kullanmaktaki amaç aslında bu. Şimdi Tayland'da nasıl ısıtıcı kullanmıyor derseniz, abicim orada 30 derece sabit hava sıcaklığı var yani. Orada ısıtıcı kullanılmıyor çok normal olarak. Zaten oradakilerin bizim kadar hastalıklarla uğraştığını hiç düşünmüyorum. O adamlar doğal olarak bizden çok öndeler. Neyse, ben şimdi bu su ayarlanana kadar burada bekleyeceğim. Sonrasında devam edeceğim. Evet, ikinci videoyla beraberiz arkadaşlar. Üreteceğim balıkları seçtim. Bir tane Halfmoon güzel bir dişi. Bu dişiden zaten bir parti yavru aldım. Sonra yine doldurduk karnını. Burada da güzel fancy de diyebileceğimiz bir halfmoon erkek var. Aslında kelebek diyebiliriz ama yani tam bir kelebek de değil ama güzel kuyruğu var. Hatta o 180'den fazla açıyor kuyruğunu. Bu balığı geçen hafta Burak abiden almıştım. İyi bir balık, güzel bir balık. Şimdi bunları çiftleştireceğim. Zaten benim en sevdiğim renkler arasında mavi var. Bol bol mavi yavrular olacağını düşünüyorum. Balıklarda kırmızılık da var. Böyle kırmızı mavi yavrular da çıkabilir. Ama mavi ağırlıklı yavrular çıkar. Şimdi bunların su sıcaklığım 27 dereceye geldi zaten. Bunların da sıcaklıkları 27'ye geldikten sonra aynı işlemleri tekrarlayacağım. Şuradaki kaplardan bir tanesini hatta ortaya çıkartayım. Bunu şöyle koyuyorum biliyorsunuz. Bunun içine dişiyi atacağız. Ondan sonra beklemeye devam. Yani şöyle bir erkek, gayet güzel bir erkek. Çok da güzel kuyruğu var. Güzel bir balık yani. Bakın.
Çok da uyumlu bir dişi bu. Arkadaki. Yani ben şimdi dışarı çıkacağım, geleceğim. Çok büyük ihtimalle geldiğim zaman yuva ve yumurtalar hazır olmuş olacak. En geç bu akşama kadar yumurtalar hazır olur. Bakın çok güzel bir dişi. Bu dişi ben toptancıdan aldım. Böyle bu kadar büyük değildi ama burada tabii güzel bakım olduğu için çok kısa zamanda büyüdü. Evet. İşte balıkları bir araya getirmiş olduk bu durumda. Şöyle yuva malzemesini de koyalım. Ben böyle naylon benzeri bir şey kullanıyorum. Hem yumurtaları yukarıdan görmek daha kolay oluyor. İşte her zaman dediğim şey, hazır takımlar olduğu zaman işlerimiz çok daha kolay oluyor. Artık bu saatten sonra balıklara bırakacağız olayı. Ben şimdi bunun etrafını biraz bir kapatacağım. Ben çünkü çok girip çıkıyorum. Rahatsız olurlar. Hiç rahatsız olmasınlar. Rahat rahat işlerini yapsınlar. Şöyle de etrafını kapattım. Ben şimdi gideceğim. Herhalde geldiğimde yuvayı yapmış olur erkek. Çünkü kızgın bir erkekti. Ondan sonra da dişiyi salacağım yine. Günaydın arkadaşlar. Bakalım balıklarımız yumurtlamış mı? Dün ayırmıştık. Şöyle kapatalım. Yumurtalar var. Evet. Hemen dişimizi çıkaralım burada. Bak erkek dişi istemiyor zaten. Dişiyi hemen ayıracağız. Dişinin de karnı boşalmış iyice. Dişiyi ayıracağız. Dişinin işi bitti artık. Evet, dişiyi ayırdım. Şimdi tekrar erkek ürkmesin burada diye kapaklarını kapatıyorum. Bugün cumartesi, herhalde dün gece yumurtlamıştır. Yarın akşam ya da pazartesi sabahtan yavruların çıktığını görürüz diye düşünüyorum.